Kargomuz gelmiştir şimdi. Elimize ulaştı. Buradan Mamacı Mali'ye çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kargomuzu açtık. Kargomuzu. Mamalarımız paket halinde dondurulmuş bir şekilde 1 kilo halinde gelmektedir. Şu şekilde. Birazdan alminomuza Arjantin logosu cinsli bir köpeğimiz var. Ona vereceğiz ilk defa. İlk deneyimimizi yapacağız inşallah. Kargomuz dün geldi bizim elimize. Bir tane dondurulmuş şekilde olduğu için bir tanesini çıkarttık. Koyduk, şimdi saldı. Onu birazdan şimdi sizle beraber köpeğimize, alminomuza vermeye gideceğiz arkadaşlar. Yiyişini göreceğiz. Şimdi öbür bahçemize gidiyoruz. Köpeğimize vereceğiz alminomuza mamamızı.
Please strike me thunder.
Heh, dur Almino. Alminomuz şimdi mamaya gördü. Atlanıyor felaket bir şekilde. Dur lan. Dur. Şimdi mamamızı vereceğiz alminomuza. Dur dur. Almino. Tut kızım. Ye. Tut. Nasıl yiyor? Şöyle güzel şu an bak, çok iştahlı bir şekilde mamamızı yiyor. Evet. Buradan Mamacı Mali'ye çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri sizle paylaşacağız inşallah. Köpeğimizin gelişmeleri, vücudundaki enerjiyi falan, bütün aktiviteyi sizle paylaşacağız inşallah.